Hoş geldiniz.
Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol Takımı teknik ekibi ve oyuncuları Cafe iki yüz otuz altı Lounge'da düzenlenen mangal partisine katıldı. Yemekte basketbol şube sorumlusu Bora Çaylan, yönetim kurulu üyeleri Hakan Kadayıfçılar, Özcan Nalbantlar, Gökmen Aytaç, Orhan Haşim Elmalı ve Velihan Yumrukaya, baş antrenör Ceyhun Cabadak ve genel menajer Nihat Mala da yer aldı. Manisa Futbol Kulübü Başkanı Mevlüt Aktan ve Erdinç Şirketler Grubu Yönetim Kurulu Başkanı Erdinç Yumrukaya da yemeğe katılım göstererek yeni sezonda yeşil beyazlı ekibe başarı dileklerinde bulundular.
Merhaba arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba. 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 Evet. Hoş geldiniz. Merhaba. Ya hep beraber. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Her şey güzel mi? Sıkıntı yok değil mi? Maşallahınız var.
Başkanım bugün e, bir mangal partisinde bir araya geldik. Oyuncular, teknik heyet, yeni sezonda başlamasına az bir süre kaldı. Siz neler düşünüyorsunuz? Bugüne kadar nasıl bir hazırlık süreci geçirdik?
Yani yaklaşık otuz otuz beş gündür takımımız yoğun bir tempoyla antrenmanlarını sürdürüyor. Ee, artık son düzlüğe girdik. Yani sezonun resmi olarak başlaması on sekiz Eylül Türkiye Kupası ile başlayacak. Ee, bu haftada artık hazırlık maçlarımız başlıyor. Yani oyuncularımızın performansını e, sahada test edecekleri sürece giriyoruz. Bunun öncesinde takım, yönetim kurulu hepsi bir arada olacağı bir e, organizasyon yapmak istiyorduk. Oyuncuların da biraz streslerini attığı. Ee, sağ olsun iki yüz otuz altıda bize böyle bir Cafe otuz altı fırsat tanıdı. Burada güzel bir organizasyon yaptık. Yönetim ve oyuncular kaynaştık, eğlendik. Ee, artık e, bundan sonra e, yine tekrardan konsantre olup Türkiye Kupası'na tüm konsantremizi, tüm şeyimizi, gücümüzle gideceğiz. Başlayacağız orada çalışmalara. Türkiye Kupası'ndan sonra lig maçlarımız başlıyor. Buradan Manisa halkına da seslenmek istiyorum. Bu sene pandemi kuralları biraz esnetildi. yüzde elli seyirci kapasitemiz var. Bu takımın bu sene hedefi Süper Lig'e gitmek, Süper Lig'e çıkmak. Bu yolda da Manisalı hemşehrilerimizin bu takımı yalnız bırakmamasını istiyorum. Onların hepsini maça davet ediyorum.
Neşeli görüntülere sahne olan yemekte takımdaşlık duygusunun ön planda olduğu görüldü.
Hepimizin dileğinin aynı, aynı olduğunu düşünüyorum, biliyorum zaten. O yüzden...